Merhaba, hoş geldiniz. Galatasaray'ın Şampiyonlar Ligi'ndeki fikstürü belli oldu. Ben tabii Kopenhag'da arka arkaya maçların yapılmasının Galatasaray için avantaj olacağını düşünmüştüm. E, ama fikstür bu. İstediğiniz gibi olmayabiliyor. Kopenhag'da başlayacak Galatasaray ama arka arkaya maçları ama Bayern Münih'le yapacak. O bakımdan Bayern Münih'le önce iç sahada Aslantepe'de, sonra da Almanya'da Münih'te yapılacak maçlar büyük bir önem arz ediyor. Bu maçlardan e, maksimum puanı çıkarmak zorunda Galatasaray. Ben hem Manchester United hem de Bayern Münih ile iç saha maçlarında e, umutluyum. Yani bu iç saha maçlarından Galatasaray'ın maksimum puanı çıkartacağını düşünüyorum. Bayern Münih eski gücünde değil. Harry Kane'i aldılar, Sadio Mane'yi gönderdiler, işte bir stoper aldılar, Kim Min-jae'yi aldılar vesaire. Ama Bayern Münih'te çok ciddi bir idari değişim oldu. Bu takıma da yansıyor. E, sportif direktörleri değişti. E, bununla birlikte Bayern Münih geçen sezon kıl payı şans eseri Borussia Dortmund'dan son dakikada şampiyonluğu kazandı. Eskisi kadar baskın bir Bayern Münih yok. Bunu görmek lazım ama elbette ki komple bir ekip. Elbette ki takım savunmasını Şampiyonlar Ligi'nde en iyi yapan e, takımların başında geliyor Bayern Münih. Bu gerçekleri de göz ardı etmemek lazım. Manchester United elbette ki kadro ve bütçe açısından, takım değeri açısından çok daha önde Galatasaray'dan. Ama Manchester United yenilmeyecek bir takım değil. Ten Hag'la birlikte çok istikrarlı sonuçlar aldıklarını da söyleyemeyiz. En büyük başarıları Şampiyonlar Ligi'ne katılma derecesi elde etmek Premier Lig'de. Yani bir Manchester City, bir Real Madrid, bir Barcelona ya da Atletico Madrid ayarında bir takım değil bence Manchester United. Orada da çok iyi oyuncular var, özellikle de ön bölgede. Ama Galatasaray'ın hem Old Trafford'da direneceğini hem de iç saha maçlarında Manchester United'a karşı üstünlük sağlayabileceğini düşünüyorum. Kopenhag yabana atmamak, küçümsememek gerekir. Her ne kadar Galatasaray Kopenhag'ı bir önceki Şampiyonlar Ligi macerasında mağlup etmiş olsa da iç saha maçında Kopenhag dirençli bir takım ve organize olan bir takım. Yani bugün Molde'yi gördüğümüz, playoff turunda gördüğümüz Molde'yi den biraz daha iyi, biraz daha organize olan bir takım ama Şampiyonlar Ligi burası. Şampiyonlar Ligi'nde hiçbir maç, hiçbir rakip kolay değil. Dolayısıyla böyle algılamak lazım. E, Kopenhag maçıyla başlıyor Galatasaray. E, sonrasında Manchester United deplasmanında olacak. Sırasıyla Bayern Münih maçları iki maç arka arkaya, yani yirmi Eylül'de e, başlıyor Şampiyonlar Ligi'nde grup aşaması. E, bu karşılaşmayı e, Kopenhag'da iç sahada Aslantepe'de oynayacak. üç Ekim'de Manchester United'ın konuğu olacak. otuz yirmi dört Ekim'de ise Bayern Münih ile Aslantepe'de oynayacak yine Galatasaray. sekiz Kasım'da Bayern Münih ile Almanya'da oynayacak ve e, yirmi dokuz Kasım'da e, Manchester United'ı e, ağırlayacak Galatasaray Aslantepe'de ve son maç on iki Aralık'ta oluyor. O da deplasmanda Kopenhag'da. Her ne kadar e, Danimarka'da kışlar sert geçse de e, Galatasaray e, havayı ısıtacak bir futbol anlayışını sahaya yansıtacaktır. Benim tahminim bu yönde. Çünkü Galatasaray'la her şey mümkün. Eğer Galatasaray E, kendine yakışır e, reel performansını yansıtabilecek e, gücü gösterirse sahada bunu gösterebilecek potansiyeli var. Ama önemli olan bunu göstermek. Peki transferde ne oluyor? Dün Avrupa'da transfer sezonu kapandı. Sofyan Amrabat Manchester United'a gitti. Zaten Manchester United bastırıyordu bu transfer için. E, Sofyan Amrabat'ın da ilk tercihi e, orasıydı. Olmazsa Galatasaray'a gelmeyi istiyordu. Çünkü abisi e, ve eski Galatasaray futbolcu Nordin Amrabat'la yaptığım konuşmada Nordin Amrabat bana bizzat bunu söyledi. E, iyi bir transfer opsiyonuydu orta saha için ama her zaman söylüyorum. Daha önce de söyledim. Bugün de gündem olmuş. Bence Galatasaray Adrien Rabiot'u transfer etmeli. Juventus'tan Fransız orta saha oyuncusu. Çok fuleli bir oyuncu. Oyunda her zaman var. Sorumluluk alan bir oyuncu. Birebirlerde başarılı. Topu çok iyi kullanıyor ve Fransa gibi dünya şampiyonu olmuş bir milli takımın parçalarından bir tanesi Adrien Rabiot. Dolayısıyla ben Galatasaray'ın Rabiot transferinde ısrarcı olması gerektiği kanaatindeyim. Her ne kadar bugün Tottenham'da forma giyen Danimarkalı Pierre-Emile Højbjerg'den bahsedilse de e, bu futbolcunun oradan çıkma ihtimali zor gözüküyor. Atletico Madrid de son dakikada devreye girdi ve alamadı. E, yani Tottenham'da devam etme olasılığı çok daha yüksek. Bununla birlikte Atletico Madrid'de forma giyen Yingez'in yine Galatasaray'ın transfer gündemine geldiğinden bahsediliyor ama bu ya tutarsa diye ortaya atılan iddialardan bir tanesi. Yingez gerçekten Galatasaray'ın birinci planda istediği oyunculardan bir tanesi değildi. İyi bir oyuncu ama Galatasaray'ın ihtiyacını karşılayamaz ve aldığı maaş da yedi milyon euro. Yani Türkiye'ye gelirse daha fazlasını isteyecek ve Atletico Madrid'de pazarlık yapmak zorundasınız onun sözleşmesini feshetmek için. Bütün bunlar engel olarak gözüküyor ama Rabiot sadece opsiyonunu kullanmıştı. Juventus'ta bir yıllık opsiyonunu kullandı. Bunu feshetmesi sözleşmesinin bitimine bir yıl kaldığı için çok daha kolay. Hatta serbest bile kalabilirdi ama opsiyonu kullandılar. Juventus'la ilgili çok ciddi sorunlar var. Avrupa Kupalarında yer almıyor olmaları, ekonomik baskı altında olmaları, ceza almış olmaları, takımda gerçekten ruhun ve havanın eskisi gibi olmuyor olmaması, bütün bunlar önemli faktörler olarak gözüküyor. Juventus'ta çıkmasını sağlayacak Rabiot'un. Rabiot bence Galatasaray'ın temel transfer opsiyonu. Herkes başka isimlerden bahsederken ısrarla Rabiot'un transfer edilmesi gerektiğini, Galatasaray'ın gündeminde Rabiot'un olduğunu söylemiştim. Nitekim bugün çok daha somut bir biçimde Rabiot transferini göreceğiz. Ben pazartesiye kadar bu transferle ilgili olumlu ya da olumsuz bir sonuç alacağını düşünüyorum ama bildiğim şey Rabiot'u istiyor Galatasaraylı yetkililer. Sergio Ramos transferine gelecek olursak Sergio Ramos e, yan çiziyor. Dediğim gibi e, onun sözüne güvenilemez. E, bir gün öyle konuşur, bir gün evet der, e, ertesi gün ya da bir saat sonra hayır diyebilir. E, onun karakteri böyle ama iyi bir futbolcu. Ben transfer edilmesinden yanayım. E, bu akşam cevabını verecek Sergio Ramos. Galatasaray'a geliyor mu gelmiyor mu? Galatasaray yaptığı teklifi e, sonlandırdı. Yani Galatasaray e, ona bir e, ikinci teklif yapmayacak. E, son teklifini verdi Galatasaray. Toplamda altı milyon euro kazanabilir sponsor desteğiyle birlikte oluşturulacak bütçeyle Sergio Ramos Galatasaray'a imza atar ve bir yılda altı milyon euro kazanabilir. Tabii ekstra bonusları da olabilir, bilemiyorum ama onun istediği birazcık daha fazlaydı. İlk, ilk planda yedi buçuk milyon euro net e, maaş, maaş istedi bonusların dışında.
E, Galatasaray e, bu rakama çıkmayacak. Galatasaray verebileceği maksimum ücreti verdi Sergio Ramos'a ve Şampiyonlar Ligi'nde oynama, Şampiyonlar Ligi'nde iddialı olan bir ekibin temel parçası, lideri olma şansı tanıdı Sergio Ramos'a. Sergio Ramos için bu büyük bir şans. Sergio Ramos için Avrupa'da transfer de kapandı. Transfer kapanmasa bile tek ve en önemli alternatif Galatasaray'dı. Galatasaray bir fırsat sunuyor yine üst düzey futbol oynaması açısından ama Suudi Arabistan'a, Al Ittihad'a da gidebilir. Al Ittihad'daki kaynaklar da çok kendilerinden emin bir biçimde yarın Sergio Ramos'un Cidde'ye gideceğini ve sağlık kontrolünden geçerek Al Ittihad'la sözleşme imzalayacağını söylüyorlar. Olabilir mi? Olabilir ama ben Sergio Ramos'un eşinin buna engel olduğu kanaatindeyim ve ben son dakikada olsa Ramos'un Galatasaray'a geleceğine inanıyorum. Bu akşam netleşecek. Netleştiği anda da maçla birlikte ya da maçtan önce yapacağım yeni yayınla e, bu konuyla ilgili fikirlerimi sizlerle paylaşacağım. E, Galatasaray'da artık son final günlerindeyiz. Her ne kadar transferde on beş Eylül'e kadar süre olsa da, yani biliyorsunuz Türkiye'de on beş Eylül'e kadar transfer açık. Galatasaray e, U E F A'ya listesini vermesi gereken tarih, yani dört Eylül pazartesi gününe kadar, bugün ayın ikisi, yarın üçü, dört, dördü pazartesi oluyor. Pazartesiye kadar orta saha ve transfer, e, stoper transferini netleştirmek zorunda. E, bununla ilgili çalışmaları yapıyor. Şimdi sizlerden gelen sorulara bakalım. Sonra da yavaş yavaş yayınımı sonlandıracağım. E, değerli takipçilerim, pek çok soru geliyor. E, bunlara bakacağız e, hemen. Murat'tan bir soru var. E, diyor ki on dört yabancı var, satamadık, e, gidecekler, transferi kapatacak, akıllı tutulması gibi bir şey. En önemli e, iki mevki son iki güne bırakıp e, yazık gruptan puan alamaz, bir puan alamaz Galatasaray bu stoperlerle sekiz olmazsa diyor. E, stoper transferi şart çünkü Şampiyonlar Ligi'nde hızlı ve lider bir stopere ihtiyacınız var. Ama orta saha daha önemli çünkü orta sahada takım savunması başlıyor. Orta sahayı derleyip toplayacak bir oyuncu şart. Bu arada Ndombele'nin de, Tottenham'daki Ndombele'nin de çok önemli bir alternatif olduğunu, Galatasaray'ın transfer etme ihtimali en yüksek, şu an itibariyle en yüksek oyuncu olduğundan bahsediyor. Bu düşünceyi yadsımıyorum elbette ki. Ndombele zaten Galatasaray'ın transfer gündemindeydi ama ben Rabiot transferinin Galatasaray için çok daha makul ve çok daha faydalı olacağı kanaatindeyim. Ama Ndombele ile de ilgili bir transfer gelişmesi yaşanırsa bugün yarın ya da Galatasaray bu futbolcuya imza attırırsa, Tottenham'la anlaşırsa buna şaşırmam. Sezgin'den bir mesaj var. Atletico Madrid kiralık istedi. Bonservis teklifi yapmadı. Højbjerg için Galatasaray zorunlu satın alma teklifi yaparsa alma ihtimali var bence. Olabilir. Bakalım ne olacak, göreceğiz birlikte. Kani Gündüz abi, bu sene transfer politikasını nasıl görüyorsun? Yani olması gerektiği gibi Arapların etkisinden dolayı transfer yapabilmek gayet son derece zordu. Ama gayet iyi bir transfer yönetimi gösterdi bence. Tek problem yani ön bölgeye çok fazla oyuncunun alınması, yığılması ve işte Tete boşta diye, Zaha boşta diye, ki Zaha'yı reddedemem. Zaha iyi bir futbolcu ama Tete ile ilgili olarak E, bakmamız lazım, görmemiz lazım. Tete boşta diye Tete'yi almak, Rashica dururken Tete'yi almak e, biraz e, bana hatalı bir e, e, aksiyon olarak geldi transferde. Çünkü ben olsam <clears throat> Norwich City'yi sonuna kadar zorlar, Rashica'yı transfer ederdim. Çünkü Rashica Size defansif olarak da yardım edebilecek bir oyuncu. Türk Ligi'ni biliyor. Galatasaray'da başarılı olmuş ve Galatasaray'a gelmeyi çok istiyordu. Olmadı. Beşiktaş için büyük bir kazanım. Galatasaray için de kayıp olarak görüyorum Rashica transferini. Bunun dışında orta saha ve tra- stoper transferlerini bir dört Eylül arasında yapmak zorundaydı Galatasaray. Çünkü mali fair play ile ilgili sorunları var. Her futbolcuya gitti, her futbolcuya bonservis bedeli ödeyemiyor. Öderse bu konuda Galatasaray'a kısıtlama gelebilir. Dolayısıyla serbest oyunculara bakıyor. Serbest oyuncular da pazarı sonuna kadar değerlendirip en iyi seçeneği, en fazla parayı bulabilecekleri seçeneği bulmak istiyorlar. O yüzden oyalıyorlar. Bu yüzden Galatasaray'da bir gecikme olduğundan bahsedebiliriz ama bir yandan da bunun bir politika olduğunu söylemekte fayda var. Galatasaray'ın politikasıydı. Ben e, bugün yarın stoperle ilgili Galatasaray taraftarının beklediği haberi e, yönetimin vereceği kanaatindeyim. E, bu konuda çalışmalar devam ediyor. E, Ndombele konusunda bir mesaj var Sezgin'den. E, Galatasaray için çok yetersiz olur bence. Daha iyisi gerekti. E, Ndombele tabii daha defansif olarak oynuyor. Abi Partey transferinden haber var mı? Anıl Kuloğlu. Partey de Galatasaray'ın transferi üzerinde ilgilendiği oyunculardan bir tanesiydi ama e, mesela Rabiot'un e, transferi bence ona göre daha kolay. Yani Juventus'ta anlaşmak ve sözleşme fesih bedeli ödemek konusunda e, çok daha kolay. E, ama Partey elbette ki Galatasaray'ın transfer gündeminde. Recep Bor, Milot Rashica'yı Galatasaray almadı, gitti Hakim Ziyech'i transfer ettiler diyor. Kürşat'tan e, bir mesaj var. Ne diyor Kürşat bakalım. Peki abi gelen oyuncu da hazır değilse iki ayda onu bekler miyiz diyor. Yani e, Sergio Ramos gibi bir oyuncuyu alırsa Galatasaray iki ay beklemez. Yani Sergio Ramos çok çabuk uyum sağlayabilecek, bireysel çalışmalarını iyi yapan, toparlayan, yani öyle piknik tüp dediğimiz çok çabuk toparlayan, e, fiziksel e, anlamda e, açığını e, hızlı kapatabilecek oyunculardan bir tanesi. Orta sahaya alınacak oyuncu da zaten takımında oynayan oyunculardan bir tanesi. Zaten takım antrenmanı yapan oyunculardan bir tanesi olduğu için dolayısıyla ben bu konuda çok ciddi sorunların yaşayacağı, yaşanacağı kanaatinde değilim. Ozan'dan bir mesaj var. Aleykümselam Ozan Demirbağı. E, G M, Juventus'un sahibi Ankeli, koçların ortağı adamlar Galatasaray düşmanı. Ankeli bıraktı biliyorsunuz son şike olaylarından dolayı e, bırakmak zorunda kaldı Juventus'taki görevinden. Ayrıca Avrupa Kulüpler Birliği Başkanlığından da ayrıldı. E, böyle bir gelişme var. E, Okan'dan bir mesaj var. Selamun aleyküm. Aleyküm selam. Yangına gerek yok. Kadromuz iyi, biraz zamana ihtiyaç var. E, Şampiyonlar Ligi'nde altı sekiz puan toplarız demiş Okan. E, evet, ben de Şampiyonlar Ligi'nde umutluyum. Şampiyonlar Ligi'nden umutluyum. Çünkü Şampiyonlar Ligi'nde e, hangi gruba giderseniz gidin e, bütün takımlar çok zor olacaktı. Dolayısıyla böyle bir ayır, e, ayrım yapmamak lazım Şampiyonlar Ligi ile ilgili olarak. E, dolayısıyla her maç zor olacaktı. Hiç kuşku yok ki. Bir başka mesaja bakıyoruz. sekiz numaraya Mertens'i alacaklarmış. Oliviera değil, oynayamayacaklarmış. Son dakika diyor. Sanırım alay etmek için böyle bir mesaj yazmış ama e, Zafer Büyükalp iyi yayınlar. De Paul'un ihtimali olabilir mi? Hayır. De Paul Atletico Madrid'de kalacak. Atletico Madrid onu bırakmıyor. Etebo yeni sekiz numara hayırlı olsun demiş. Bir transfer haberi duyurmuş bize Ahmet Yordam.
Bunun dışında bakıyorum mesajlarınıza. Selamun aleyküm Özgür Bey demiş Ahmet Kuşçu. Aleyküm selam. Ee, bunun dışındaki mesajlarınıza bakacağım ama e, şimdi açamadım bütün mesajları. Ali Erkiş'ten bir mesaj var. Abi geliyorsa gelsin artık, ne bu şampiyonluk Şampiyonlar Ligi'nde oynatmak istiyorsa gelsin demişti. Sergio Ramos'la ilgili e, son karar e, bugün ortaya çıkacak. Sergio Ramos'a Galatasaray teklifini yaptı. Daha da fazla uzatmayacak bu işi ve bu akşam e, geliyorsa gelecek, gelmiyorsa Al Ittihad'a gidecek ya da başka bir takıma gidecek, bilemiyorum. Al Ittihad'daki yetkililer de orada e, Al Ittihad takımı takip eden Arap gazeteciler de e, çok emin konuşuyorlar kendilerinden. Sergio Ramos da zaten Al Ittihad anlaştı ve Cidde'ye gidecek e, diyorlar Ramos için ama ben bu kadar emin değilim. Ercan Durukan, Özgür abi İzmir'den selamlar, iyi yayınlar diliyorum demiş. Çok teşekkür ederim. E, İzmir'e selamlar Ercan. Hepinize teşekkür ederim. Bu arada Hamburg'dan bir mesaj var. Hamburg'dan selam abi. Gaziantep Galatasaray maçı skoru tahmini. Galatasaray'ın rahat kazanabileceği bir maç olacak. Hatta ben farklı bir skor bekliyorum Galatasaray'dan bu akşam. E, Gaziantep gerçekten beklentilerin altında kalan bir takım. Özgür abi ben son dakikada gelecek senenin bütçesini kullanıp e, Kerpen Truman'ı alacağımızı düşünüyorum. kırk milyon euro demiş. Böyle bir fikri var e, Erdi'nin. Süreyya Değirmenci işte topar, toparlamaktayız. Bizim takım hiç de hazır değil. E, asıl hocaya lazım. Takviye yardımcı yabancı bir hoca lazım demiş. Bu, bu düşünceye de saygı duymak lazım. Breivik'le ilgili fikrimi söylemiştim. Melih Breivik e, Galatasaray'ın yüzde yüz istediği bir futbolcu değil. Fakat e, işte bu futbolcunun transfer koşulları nedir diye soruldu. Bunun ötesinde bir e, transfer gelişmesi olmadı. Burak Şahin yabancı sorunu nasıl olacak? Transfer sezonu Avrupa'da bitti, bir yabancı gelebiliyor. Tabii bundan sonra Oliveira'nın e, İspanya'ya gitme ihtimali yok ya da Avrupa'da büyük liglere gitme ihtimali yok. Transfer kapandı ama Arap liglerinden işte yirmisine kadar e, Suudi Arabistan'da Körfez ülkelerinde transfer devam ediyor. Ayın yirmisine kadar oralardan pazar bulunabilirse ya da kiralık olarak e, işte Süper Lig'de bir takıma gitmeye e, rıza gösterirlerse böyle bir gelişme olabilir. Michio'nun Pendikspor'a gideceği, eşinin İstanbul'da kalmak istediğinden bahsediliyor. Hepinize teşekkür ederim. Akşamki videomda tekrar buluşacağız. Eğer maçtan önce e, Ramos'ta ya da diğer transferlerle ilgili bir gelişme olursa e, özel bir video yapacağım ve size saatini önceden bildireceğim. Hem Twitter hesabımdan hem Instagram'dan e, takip ederseniz beni sevinirim. Twitter'dan Mustafa Özgür Sancar, Instagram'dan Mustafa Özgür Sancar. Takip ederseniz yayın saatinde bildireceğim ve e, transferle ilgili son dakika gelişmesini sizlerle paylaşacağım. Ama her halükarda e, bu akşam e, Gaziantep Futbol Kulübü Galatasaray maçından sonra canlı yayında olacağım. Sizleri de bekliyorum. Hoşça kalın.